Arkadaşlar.
Biz ne aldık?
Bu.
Hello Kitty'li sürpriz. Teddy'ye gittik değil mi kızım?
Evet.
Ama Firdevs en çok bunu beğendi.
Bak. Bak. Anne bak.
Evet anneciğim. Otobüs olmuş. Barbie'nin otobüsü.
Evet.
Bakalım bunun içinde ne var?
Evet. Evet.
Sürpriz kutusu çok şirin ve çok uygundu.
Evet.
Açamadım. Tutamadım.
Galiba ben açayım mı?
Çok tatlıymış.
Ben açayım.
Ama dur, tamam. Dur bir dakika. Bir tane makas ya da küçük bir bıçak getirelim. Tamam mı?
Tamam.
Bakalım.
Ne çıkacak?
İlk kutudan başlayalım.
Tamam.
Oyun hamuru çıktı. Bir de onun aparatları.
Bakın.
İki tane yeşil oyun hamuru.
Evet. Oyun hamuru. Açayım.
Bakalım ikinci kutudan ne çıkacak?
Aa,
Beğendin mi oyun hamurunu?
aç.
Ama onu Firdevs sadece burada oyna, masada. Kardeşin yerde görürse eğer ağzına koyar.
Wow.
Yapboz çıktı. Hello Kitty'li yapboz.
Bu ne? Evet.
Çok tatlı.
Evet, çok tatlı.
Üçüncü kutuyu açıyoruz. Firdevs lollipop çıktı. Küçük bir toka. Bir de bu scooter mıydı neydi? Şunlar çıktı üçüncü kutudan.
Ama anne. Şimdi bir tane.
Bir tane kaldı. Bu kutunun içine tokalarını koyabilirsin. Ufak tefek var ya. Son kutuyu açıyoruz. Bu da Hello Kitty. Bunlar böyleydi galiba.
Anne.
Bak. Hı.
Aa, aç.
Tamam anneciğim, açacağım. İki tane bundan çıktı.
Bakayım.
Bak.
Bakayım bunda.
Bu da aynısı.
Anne iki tane açar mısın?
Tamam anneciğim, açacağım. Oyun hamurunu mu oynayacaksın?
Evet. Oynayacağım.
Şunu açayım da içindeki ambalajı çıkartayım. Bak buranın içine tokalarını falan koyabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Çöpleri alayım. Şöyle bakalım.
Anne kapıyı